Merhaba arkadaşlar, ben karşınızda ReDN0. Bugün sizlere oyunlarda nasıl CPU sıcaklığınızı ve FPS'inizi nasıl gösterebilirsiniz bunu göstereceğim. Dilerseniz hemen videomuza geçelim.
Yeah, I confess, Father, I confess, 'cause I've been living wrong. I know.
Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Şimdi kullanacağınız programın ismi MSI Afterburner. İndirmesi gerçekten çok kolay. Çok kolay bir şekilde indirebilirsiniz. İndirmek için Google'a direkt zaten MSI Afterburner yazıp indirebilirsiniz. Demo olayı falan yok bununla. Cracklemeniz de gerekmiyor. Bu yüzden gerçekten çok kolay bir şey. İsterseniz hemen sizlere anlatımıma geçeyim arkadaşlar. Programımızı açalım ilk önce. İndirmesi kolay ama yapacağımız bazı işlemler var içinde. Evet diyeceğiz buna. Yönetici olarak çalıştırdık. Biraz bekliyoruz buralarda. Tamam. Açtık. Şimdi size de böyle bir şey çıkacak. Bu ayarlara asla dokunmayın. Bilgisayarınızın ayarlarına dokunmuş olursunuz. Hayır. Bunlara dediğim gibi sakın dokunmayın. Şu an bizim CPU'muzun sıcaklığı 16 derece, sağlam gerçekten. Burada grafik kartımız falan yapıyor, neyse yazıyor. Şimdi buradan şuradaki settings sembolüne tıklayacağız. Bir kez tıkladık, karşımıza böyle bir yer geçiyor. Burada gene bir şeylere dokunmayacağız asla. Saçma sapan şeyler yapmayın buralarda yani. İzlemeye tıklıyoruz. Genel ayarlardan gireceksiniz. Oradan izleme. Şimdi buraya girdikten sonra ben bunları ayarladım. CPU sıcaklığını bir de FPS ayarladım. FPS şurada. Şimdi bu sizde olunca bu böyle olacak. O CI'de göster etkili olmayacak. Ben hemen ilk gördüğüm gibi yapayım. Aynen. Bu da böyle. Şimdi sizi böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Buradan ilk geldiğinizde CPU 1'in sıcaklığını şuradan OSD'de göster. Yani ekranda göster. OSD'de göster yapıyorsunuz. Buna tik atıyorsunuz bir tane. Ondan sonra FPS'inizi göstermek için de FPS'inize gelip OSD'de göster yapacağız. Şuna tıklayacağız tabii ki de. Böyle de olacak sizde. Bunu şöyle OSD'de göster yapacağız. Bundan sonra FPS'in burada ismi değişmiyor. İsmini değiştireceğiz. Şunun için değiştireceğiz. Ben burada CPU SCK yaptım. Normalde bu CPU sıcaklığı SCK gibi bir şeydi burada. Sol üstte veya sağ üstte çıkabiliyor. Sol üstte çıkınca çok fazla yer kaplamaması için biz bunun ismini CPU SCK yazmaya çalışıyoruz. SCK olarak değiştiriyoruz. Ve tamam diyoruz. Bu olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi izleme CPU CSK.
CSG'de nereden çıktıysa neyse. FPS'imiz burada arkadaşlar, sol üstte çıkacak. Daha var ama. Bunları yaptıktan sonra burada bilgi ekranı. Burada bir şey ellemenize gerek yok. Bunlara da dokunmayın asla. Zaten biz olayımızı burada yaptık. Bundan sonra yapacağımız çok bir şey yok. Bunları size zaten gösterdim. Herhalde başka bir şey kalmıştır. Tekrardan bakıyorum. Yok, aynen programımız da güncel. Güncellemeye de gerek yok. Daha fazla, evet şurası var arkadaşlar. Şurayı göstermem lazım size. Şimdi buradan da bilgi ekranına gelip daha fazlaya tıklayacağız. Ha tamam. Şimdi bu sizde şöyle olacak ya da böyle olacak. Büyük ihtimalle ortadaki olacak. Bu da sizde siyah bir şey olacak. Ama ben siyah da kullanmıyorum. Şimdi buradan şu FPS'inizin rengi var. Ben FPS'imi böyle kullanıyorum. Bunu da böyle kullanıyorum. Sizde bu olurken burada Vector 3D'yi Raster 3D yapacaksınız. Bunlara dokunmayın. Viewport olacak. One Screen Display Palette. Paleti ben sarı kullanıyorum. Siz dilediğiniz gibi yaparsınız. Bana böyle çok tatlı geliyor. Şu boş verin bunu. Bunu hiç ellemeyin. Yok zaten. Şu da FPS'inizin göstermenin büyüklüğü. FPS'inizin yani mesela 60 FPS'iniz var. FPS'iniz var. Bunu şöyle yaparsanız bütün ekranı kaplar. Yani bütün ekranı değil de dörtte bir kaplar. Bu çok saçma olur. Bunu da yapacak kadar bir geri zekalı herhalde yoktur aranızda. Bunu alıyorsunuz şöyle. Şöyle küçük bir şey yapıyorsunuz. Bu kadar yeterli oluyor. Gidip böyle fantezi yapmaya gerek yok. Şunu şuraya çekin. Mis gibi tadınızda oyununuzu oynayın abi. Muhteşem oluyor gerçekten. Burada tamama falan basmayacağız. Direkt buna tıklıyorsunuz. Tamama. Sonra başka olay molay yok. Bunları gösterdim sizlere arkadaşlar. İçinize yaramıştır inşallah. İnşallah. CPU sıcaklığını görmek ve FPS'inizi görmek lazım oluyor. Çünkü bazı oyunlarda, Game of Thrones'ta mesela FPS'iniz gösterilmiyor. Haliyle siz de öğrenmek istersiniz. League of Legends'ı tabii ki de CTRL F basarak görebilirsiniz. Bunu da buradan söyleyeyim hemen. İzlediğiniz için teşekkürler. Kesinlikle yani işinize yarayacaktır. Bu MSI Afterburner'ı Google'dan indirebilirsiniz. Kurulumunu size göstermeyeceğim çünkü setup kurulumu yani. Next tıklayacaksınız ve işiniz bitecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer video işinize yaramışsa gerçekten de like atarsanız sevinirim. Yoruma da işe yaradı mı yaramadı mı yazın arkadaşlar. Gerçekten merak ediyorum. Gerçi yazmanıza gerek yok çünkü normal bir şey yani, işinize yarar illaki de. Bu videoya girdiyseniz yani illaki işinize yaramıştır. Neyse uzatmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.